Share. Başlayalım. Gary. Evet, turizm. Afrika ülkeleri ekonomisinin önemli bir sektörü. Kıtada uzun süreli uluslararası karışıklıklar bölgenin diğer ekonomik faaliyetleri çoğunda olduğu gibi turizmde de geride kalmasına yol açmış. Ee, Mısır, Tunus, Fas ve Güney Afrika en fazla turist alan, sonra Namibya, Botswana, Mozambik, Tanzanya ve Kenya geliyor. Tunus, Fas ve Cezayir'den oluşan Mağrip ülkeleri, Libya ve Mısır'dan oluşan Kuzey Afrika ülkelerinin içinde en çok e, turist çeken ülke sıralaması Mısır daima baş sırada. Tarihte olduğu gibi e, hep istenen, arzu edilen ülke durumunda. Yani tarih boyunca böyleydi. Söz konusu ülkeler içinde en çok turist çeken ülke olma özelliğine sahip olan Fas'ın Akdeniz'e oranla Atlas Okyanusu'na uzun bir kıyısı var. Geçmişteki sömürge bağlantıları nedeniyle günümüzde de yabancı turistlerin büyük kısmını Fransızlar oluşturuyor. İngiliz, Almanlar, İspanyollar da var. Ee, evet. Ee, diyebiliriz. Fas anlatmıştım. Tunus. Roma İmparatorluğu öncesi medeniyetlerinin kalıntılarının yer aldığı e, Kartaca'yı ziyaret etmek isteyenlerin daha çok uğradığı bir yer. Mısır zaten bölgedeki en büyük siyasal ve askeri güç durumunda. Ama son zamanlarda yaşadıkları siyasi karışıklıklar ve iç savaş yüzünden e, turizm büyük tahribe uğradı tabii ki. Nil Vadisi boyunca Kahire'den Asvan Barajı'na e, kadar olan kesime toplanmış olan tapınaklar ve firavunlarla ilgili arkeolojik kalıntıları ziyaret etmek isteyenler buraya geliyor. Sahra Altı Afrika demek yani gelişmekte olan ülkeleri kapsıyor. Üç fiziksel ünite halinde ele alınabilir. Gambiya'dan Kongo'ya kadar olan e, batı batı kıyı bölgesi ne e, fazla turist gelmiyor. Batı Afrika bölgesine gelen turistlerin hemen hemen yarısı Senegal ve Fildişi sahillerinden almakta. Senegal'in etrafını tamamen kendi toprakla çevirdiği Gambiya ile birlikte e, eski bir Afrika sömürge, e, aha, Avrupa sömürgesi. <laughs> Gambiya İngiliz, Senegal ise Fransız sömürgesi. E, ama her iki ülkede de tarihsel yerleşmeler ve geçmişteki e, esir ticaretiyle bağlantılı kalıntılar bulunmakta. Senegal daha çok lüks, biraz daha üst kesime e, hitap etmekte denilebilir. Fildişi sahillerinde petrol ve gaz yataklarını işletmek üzere olan gelenlerin iş gezileri dışında e, turizm plaj, plaj, plajlarda yoğunlaşmıştır. Geçelim Güney Afrika'ya. Bölgenin en çok turist çeken ülkesi e, Güney Afrika Cumhuriyeti, Kruger Ulusal Parkı.
Namibya'da burada Kruger Ulusal Parkı. Böyle işte yolda aslanlar falan, filler. Heh, Namibya. Evet, turizm ve elmas döviz gelirlerinin önemli bir kısmını karşılamakta. Botswana dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden birine sahip. Çok ilginç. Dünya Bankası'na göre dünyanın en iyi yönetilen ülkelerinden birisi. <clears throat> Tabii bu e, havadan gelmiyor, elmas madenlerinden geliyor. Safari turizmi var. En çok Zimbabwe ve Kenya'da toplanmış. Konya değil, Kenya. <laughs> Turistlerin yüzde doksanından daha fazlası ve ülkenin e, Afrika'nın en büyük şehirlerinden biri olan Nairobi'yi ziyaret etmeye gelen geliyor bunlara. Zengin bir iklim var. Tanzanya'da e, Kenya'nınkine benzer fiziksel özelliklerin çoğuna sahip. Yabancı yatırımlar yasaklanıyor falan. E, ekonomik bir çıkıntı yaşıyorlar. Geçiyorum. Burayı da geçiyorum. Victoria Şelalesi hem yaban yaşamı hem de turizm açısından çok önemli. Zimbabwe'deki turizm büyük ölçüde komşu ülkelere bağımlılık göstermekte. Uganda'da turistik açıdan gelişmeye çalışıyor diyebiliriz. Geçiyorum. Madagaskar turizm açısından en az gelişmiş yer denilebilir. E, keşfedilmemiş bir yer. Adaları var. Ancak diğer bütün Afrika ülkeleri gibi yaban yaşamı çok zengin diyebiliriz. Bu kadar. Bit artık. Ugh, Allah'ım. Eh. And.